Poligliserol polirisinolat E dört yüz yetmiş altı ile ilgili sıkça sorulan sorular. Poligliserol polirisinolat E dört yüz yetmiş altı ile renklendiriciler arasındaki etkileşim nasıldır? Poligliserol polirisinolat ile renk maddeleri genellikle uyumludur ve renk stabilitesi olumlu etkilenir. Karotenler ve annatto gibi yağda çözünen renklendiriciler poligliserol polirisinolat ile daha iyi dağılır. Antosiyaninler gibi suda çözünen renklendiriciler emülsiyon fazında stabil kalır. Poligliserol polirisinolat ışık oksidasyonuna karşı koruyucu etki gösterebilir. Beta karoten poligliserol polirisinolat varlığında daha stabil kalır. Klorofil ve türevleri metal şelatları nedeniyle etkileşim riski taşır. P H değeri renk stabilitesini etkiler ve kontrol edilmelidir. Tartrazin ve allura red gibi yapay renklendiriciler poligliserol polirisinolat ile uyumludur. Renk migrasyonu P G P R ile engellenebilir, ışık koruması renk stabilitesi için gereklidir, depolama testleri renk değişimi açısından yapılmalıdır. Spektrofotometre ile renk ölçümleri kontrol edilmelidir. Poligliserol polirisinolat E dört yüz yetmiş altı ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.